Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ismini tam olarak bilmediğim bir e, motor oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle bütün motorlarımızı gösterelim. Hemen daha var şöyle. En garip motor da bu. Önü bisiklet gibi, egzozu var. Ve alttan duman çıkıyor arkadaşlar, bakın. Şöyle bir de benzin deposu var, kapağı var. Şöyle de bir sürü kask çeşitlerimiz var. Benim en sevdiğim şu. Hemen şöyle ekipmanımızı da giyelim. Bize böyle bisikletlerle, bisikletler, bisikletler de var arkadaşlar. Dilim sürçtü. Tamam. Ee, sizce hangi motoru seçelim? Bence şunu seçelim ya. Sizce şu aynalarımızı hemen kapatalım. Böyle daha güzel olur sanki. Bir saniye. Ee, egzozumuz böyle olsun bence. Biraz kan çıksın. Ses stickerlarımızı da aldık. Boya en iyisi. Şöyle hemen kırmızı yapıyoruz arkadaşlar boyamızı. En sevdiğim renk kırmızı benim. Otobanda gidelim biraz. Şu Temu'nun reklamında da puzzle'da ben iyiyim arkadaşlar bu arada. İyi puzzle yaparım. Haberiniz olsun. Severim de gerçi puzzle yapmayı ben. Ee, bir saniye, bunun olması gerekiyor şu anda. Şu anda benim bunu yapmış yapmış olmam gerekiyor. <laughs> Tamam da ben bunu normalde yapıyordum ya. Neyse bir ara göstereceğim arkadaşlar onu. Şöyle hemen başlayalım. Oyuna tek tekerle böyle hareketler yapabiliyoruz size. Şöyle ayağa kalkabiliyoruz. Elimizi yere sürtebiliyoruz. Elimden çıkmadı o. Motordan çıktı bakın. Şöyle plaka falan takabiliyoruz. Ben takmamayı tercih ettim. Bir de şöyle bacağımızı geçirebiliyoruz arkadaşlar. Diğer bundan önce güncelleme gelmeden önce arkadaşlar bir git reklam ya. Şey yazdı. Güncelleme gelmeden önce arkadaşlar beş, yedi sekiz tane hareket yapabiliyorduk. Şimdi bu modda da polisten kaçma var. Mod dediğim haritalarda yani. Yeni sanırsam bir tane harita eklendi arkadaşlar. Yeni dediğim beş altı ay önce, yani çok yeni değil. Orta seviye yeni düzey arkadaşlar. iki dakika olmuş bile. Bu arada nasılsınız? Polisten kaçarken ondan bahsedeyim. iki yüz görmüyor. yüz doksan dokuz gördü arkadaşlar az önce de. Biz az önce ne diyorduk? Ne diyorduk? <laughs> Haritanın e, şeyin yollarından bahsediyorduk, bahsediyorduk arkadaşlar, motorların. Pardon, oyunun. Polis Şöyle gir ya, gir. Gir şuradan kaç. Dördüncü vitesteyiz. Beşinci vites oldu. Ha, haritanın yolları işte arkadaşlar. Bu sefer konumu hiç dağıtmayacağım. Direkt söyleyip geçeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda sizi çok seviyorum diyen iki tane yorumcu var. O, onlar da bu videoya like atsın. Çok sevinirim. Yorum atsın. Kendinizi belirtin arkadaşlar. Dayım izin verirse canlı yayın yapabilirim. Şimdi haritanın yollarından bahsediyoruz. Oyunun yani. Arkadaşlar bir bu polisten kaçma otoban yolu var. Zaten karşımızda da polis var. İşte bunun, bunun gibi polisten kaçabiliyoruz arkadaşlar. Çimenlere girince yetişemiyorlar bize. O da ufak bir hile olsun. Bu arada arkadaşlar ekstra reklam bir tanecik otuz saniyelik reklam izleyip arkadaşlar bütün motorları hileyle açabiliyorsunuz. Onu ben yaptım. Çok iyi hareketti. Çarptım ama olsun. Arkadaşlar bir tane çöllü yol var. Çölderin bir offroad yapmalık tam motorlara. Cross motor da var zaten oyunda. Bir tanecik var sanırım. Bir tane cross motora benzeyen var arkadaşlar. İki, bir buçuk sayılıyor cross motorların olduğu. Ne ara kaçtık biz polisten. Ka- e, bir tane havalimanı var. Diğer oyuncularla giriyorsunuz, oynuyorsunuz. Yarış yapabiliyorsunuz. Motorların top speedini deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şehir içi var. Şehir içi e, alan arkadaşlar. Gezisi. Onda da e, kısa otoban var. E beş var. C beş mi ne işte öyle bir şey var. Arkadaşlar tam ismini bilmiyorum. O zaman şöyle bir ön kaldıralım değil mi? Önümü görmüyorum ya. Şu polisten bir kaçalım arkadaşlar. Mesela bakın şöyle uçabiliyoruz. Şöyle bir güzel takla atacaktım, atamadım. Ön kaldırmaya basıp. Uhu! Dünyanın iyisi oldu arkadaşlar. Şaka şaka. Kendimi övmüyorum asla. Öyle geldi bana. Hemen şu polisten kaçıyoruz. Siren sesi arkadan geldi mi? Bana geldi gibi geldi. Bu arada arkadaşlar motorunuz varsa böyle ya da aileniz varsa sürüyorsa arkadaşlar, tehlikeli de sürüyorsa aynı oyunda benim yaptığım gibi kamu spotu kamu spotu kotu değil pardon. Kamu spotu arkadaşlar bu. Gerçek hayatta sakın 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 ama bu yaptığım hareketleri, hızları, makasları falan yapmayın arkadaşlar. Arabaların arasından geçmeyin, tamam mı arkadaşlar? Hem kendi can güvenliğiniz için, mutluluğunuz için, hem de ailenizin mutluluğu ve can güvenliği için sanırsam deniliyordu ona.
Yani bu da küçük bir kamu spotu oldu. Bu arada arkadaşlar oyun videoları gerçekten çok fazla izlendi. O izleyenler için gerçekten çok fazla teşekkür ederim. Ama bir like'la abonenizi de eksik etmeyin ya. İki saniyecik. Ücretsiz zaten ama ay, abone olmak ve like atmak da istemiyorsanız canınız sağ olsun, atmayabilirsiniz. Atabilirsiniz. Kendi özgürlüğünüze bağlı arkadaşlar. Bu kanalda darlama falan, sıkma, zorlama yok arkadaşlar. Kişi kendi fikirlerini ve kararlarını belirleyebilir. Oha, çok iyi cümle kurdum. Aynısını bir daha kur desen kuramam arkadaşlar. Şaka şaka. Bu arada arkadaşlar ee, sohbet edelim ya. Ne aklımda bir şey vardı, bir şey söyleyecektim, onu unuttum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çekebilirsem eğer ki o oyun videolarının car parking falan var ya, onlar çok izlendiği için part ikisi gelecek. Umarım Allah izin verirse. Mesela atıyorum bir tane örnek vereyim arkadaşlar. Car Parking Multiplayer'da siyah Honda Civic'i paramparça ettim. Mesela arabam bozulana ve hata verene kadar gezdim ve çarptım. Bugün B M W ile hız testi, top speed yapıyoruz, hız testi yapıyoruz gibi videolar gelecek mi tam emin değilim ama büyük ihtimalle gelir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar on bin aboneye doğru gidiyoruz. Lütfen on bin abone olmamıza yardım edin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha bu arada arkadaşlar ee, oyunları kesinlikle başkasına oynatmıyorum ha. Buradan hem kamu spotu vereyim, kendim oynuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Aa, benzinimiz bitti. Neyse başka motor alalım, hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar şu motorun siz dört yüzlük olduğunu, dört yüzlük olduğuna inanır mısınız? Ben açıkçası inanmam biri bana sokakta gelip böyle bu mot, bu dört yüzlük diye dese ama dört yüzlükmüş. Çok değişik. Racing'den sıkıldık biraz, naked mı binsek? Yoksa şöyle dağ mı binsek? Dağ motorlarından mı binsek? Bence şu ne oluyor ya? Hı. Reklam çıktı. Bence şu motor iyi arkadaşlar. dokuz yüzlük. Bu da yeni güncelleme ile beraber geldi. Ee, O yüzden reklam sizin e, şeyiniz e, görüşünüzü engellemesin diye reklamları kapattım arkadaşlar. Şey, altta çıkan reklamları. Bu arada arkadaşlar oyun tamamen ücretsiz. İstediğiniz gibi gelip indirebilirsiniz. Az önce yapamadığım şeyi şu anda hızlı hızlı yapmaya çalışacağım. Ee, her yere şöyle teker teker, ya ne oluyor? Her şeyi şöyle teker teker koyacağım. Arkadaşlar deneyeceğim. Puzzle'da iyi olduğumu söylemiştim. Bakın şunu şuraya koyduk. Şunu şuraya koyduk. Ee, şunu e, çok az mı kaldı? Ha, reklamın bitmesine değil. Okey. Tamam. Şunu gelip şuraya koyduk. Şunu gelip şuraya koyduk. Tamam. Ne oluyor? Hah, oldu arkadaşlar. Reklamdan kısa yoldan çıktık. Buna dokuz yüzlük naked'la dağ motoru arası bu motor. Yeni güncellemeyle beraber geldi. beş altı ay önce gelen güncellemeyle. Ben kafamdan öyle tahmin ediyorum yani. beş altı ay olduğuna. Bakın bu sadece yüz doksan dokuz değil, iki yüzü falan geçiyor arkadaşlar. Bu oyunda istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Polisten kaçabilirsiniz. Böyle diğer kişiler grup oluşturuyor zaten. Oluşturmuşsa değil, oluşturuyorlar arkadaşlar. Onlara katılabilirsiniz. Gizlice. Gizlice dediğim de zaten fark etmiyorlar. Önemli değil. Allah, yoldan çıktık, yoldan çıktık. Yoldan çıktık arkadaşlar. Oyunun grafiklerine gelirsek gayet güzel. Şu polisten kaçalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Ya bu arada yanlışlıkla diğer videomda beş on gündür video atmıyorum demişim. Bir gün durup bir gün video yayınlanıyor. Yani her günde bir video yayınlanıyor arkadaşlar. Orada birazcık hata yapmışım. Onu söylemem. Onu söylemem gerekiyormuş. Bir gün durup bir gün video yayınlanıyor çünkü takip edenler vardır. E, polisten kaçmışız bile on bir dakika olmuş. Süremiz aşmış, yüzde bir falan aşmış arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalımızı on bin abone yapmak için uğraşın arkadaşlar. O pamuk ellerle like ve abone tuşuna tıklayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.